Param düşecek.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, Profesör Doktor Rüstem Cangi, e, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Yeşilay e, Öğrenci Kulübü'nün de e, danışmanıyım.
Evet. Az önce sizin burada çöpleri topladığınızı, temizlik yaptığınızı gördük. Bununla ilgili Dünya Çevre olduğu, Günü olduğunu da biliyoruz bugün. Neler söylemek istersiniz? Buradaki amacınız ne tam olarak?
Bugünkü amacımız esasında e, beş Haziran Dünya Çevre Günü kap, e, kapsamında e, değişik kulüpler var. Bugün Yeşilay Kulübümüz var, Tema Kulübümüz var, Genç Tema Kulübümüz, Sıfır, Sıfır Atık ve Çevre Kulübümüz ve İnovasyon Kulübümüzdeki öğrencilerimiz de e, final haftasına denk geldiği için sembolik de olsa bir etkinlik yapmak istedik. O, onda dedik ki toplumun hassas olduğu noktalardan bir tanesi çocuk parkları. E, çocuk parklarındaki çöpleri toplayalım e, ve bir farkındalık yaratalım. Amacımız buydu. Bu konuda tabii ki bize Tokat Belediyesi de e, katkı sağladı. Onlara da teşekkür ediyoruz. Rektörlüğümüze teşekkür ediyoruz. Bize araç tahsis etti ve bu etkinliğe e, bizi e, bir şekilde katkı sağladı. Bu açıdan da e, en azından e, şu, bir et, amacımız da şu: şehrin üniversitedeki öğrencilerimizin, kulüplerimizin şehir içerisindeki etkinlikte kaynaşması, en azından hani kampüste şehir sanki birbirinden uzak gibi görülüyor ama e, şehirdeki yaşamın içerine öğrencilerimiz her aşamada katkı sağlıyor. Sembolikti ama niyetimiz e, kanal boyunda böyle e, çok kapsamlı bir etkinlik yapmak istiyoruz. E, İnşallah o da e, bu biraz da hani sınavdan sonraki dönemde bu etkinliği gerçekleştireceğiz.
Efendim bugün son, son olarak Tokat T V aracılığıyla Dünya Çevre Günü ile ilgili Tokat halkına neler iletmek istersiniz burada?
Öncelikle e, aslan yattığı yerden belli olur. E, Azerbaycan'da da gittim gördüm. Herkes kendi evinin önünü süpürmekle zorunlu. Burada şimdi parkta gittik, bir tane kamelyada gençlerimiz yedikleri çekirdekleri yere atıyor ve pişkin pişkin bakıyorlar. Ya bu hoş bir şey değil. Amacımız şudur. Herkes burada e, özellikle çöplerini e, atılması gereken yere atmalı. Hatta mümkünse ben kendim evde aynısını yapıyorum. Plastiği, kağıdı, metali, camı ayrı atıyorum, ayrıştırarak atıyorum. Hem ekonomiye katkı sağlıyoruz hem de çevreyi kirletmiyoruz. Burada belediyeden de her şeyi bekleyemeyiz. Yani nasıl bekleyemeyiz? Tabii ki bu hizmeti götürecekler ama biz çöpleri doğru yere atarsak hem bu konuda hem çevremiz daha temiz, daha sağlıklı bir ortam oluşacak. Hem de aynı zamanda e, belediyemizin elindeki imkanları daha farklı kaynaklarda değerlendirme şansımız olacaktır.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz e, kulüplerimiz adına, üniversitemiz adına bize bu fırsatı verdiğiniz için e, iyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun, biz de iyi çalışmalar diliyoruz.